Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu gördüğünüz lahana turşusunu yapacağız. Kimine göre kırmızı lahana, kimine göre kara lahana, kimine göre mor lahana. Restoranların yaptığı rutin tarifte size bu tarifi paylaşacağız. Biz de genelde salatalarımızda mor lahanayı kullanıyoruz. Ve bunun için ya cam kavanoza koyun, günlerce bekletin, şöyle yapın böyle yapın demeye gerek yok. Yapacağınız lahanayı gün içinde tüketebileceksiniz 3-4 saat sonunda. Evet, bu kadar kolay. 3-4 saat sonunda kullanabileceksiniz. Ama biz lahanalarımızı doğrarken sizden ricam sağ altta abone butonu var. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Şöyle bir adet mor lahanam var. Bunların sert kısımlarını alıyorum. Lahanalarımı kendi yiyebileceğim damak tadıma göre doğruyorum. Siz biraz daha iri doğrayabilirsiniz. Doğrama işini biraz hızlandıralım. Sizden ricam kanalımdaki diğer videolarda göz atar. Birer dakikanızı ayırırsanız sevinirim. Tabi sevdiğiniz, beğendiğiniz tarifleri izlerseniz sizin için sıkıcı olmaz. Hızlandırıyoruz. Bu ve bunun gibi tarifler için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Arkadaşlar birçok tarif var. Biz restoran usulü olanı veriyoruz. Hızlı, pratik, 4 malzeme: lahana, limon, limon suyu veya limon tuzu, sirke, az bir şeker ve tuz. Hepsi bu kadar. Şimdi doğradığım lahanayı şöyle bir kabın içine aktarıyorum. Hepsini kabın içine alalım. Sağa sola toparlayalım. Tarifimize ondan sonra devam edelim. Elimde ıslak olduğu için şu kapı açamıyorum. Biraz kaygan. Şimdi bunu kenara koyalım. Böyle limon tuzu kullanacağım ben. Limon tuzu. Baharat oranını her zaman kendi damak tadınıza göre ayarlayın. Ben ekşiyi sevdiğim için biraz fazla koydum. Böyle sirke kullandım. Elma sirkesi. Tarifi beğenirseniz lütfen paylaşmayı unutmayınız. Şöyle 2 adet küp şeker, toz şeker olmadığı için evde küp şekeri suda ıslattım, ekledim. Limon tuzuna ilaveten limon da sıkıyorum şöyle 2 adet. Böyle sulu sulu. Çekirdeklerini alacağız arkadaşlar.
Mor lahana turşusunu yapmak çok kolay. Şimdi limonu da sıktıktan sonra şu çekirdekleri alacağım. Hiçbir işlem yapmayacağım arkadaşlar. Yanlış duymadınız, hiçbir işlem yapmayacağım. Ve sirkesini ekledim. Birkaç saat bekletiyorum. Evet, birkaç yani 1,5-2 saat en fazla. Fazla bekletmedim. Ara sıra da karıştırıyorum. Şöyle görüyorsunuz şekil aldı arkadaşlar. Şimdi güzelce bir karıştırıp bunları kavanozun içine koyacağım arkadaşlar. 1,5 saat beklettim. 1,5 saat içinde ara sıra karıştırdım. Unutmayınız. Şöyle borcamımıza şöyle bir hunimizi koyuyoruz. 2 adet kavanozumuzu dolduruyoruz arkadaşlar. Doldurduktan sonra 1 saat ters kapak, 1 saat normal şekilde bekletiyorsunuz. Çok lezzetli bir mor lahana turşusu elde etmiş oluyorsunuz. Koyup da günlerce beklemenize gerek yok. İçine su doldurmanıza veya başka bir şey koymanıza gerek yok. Kendi suyunu zaten salacaktır. O da kafi bir derecede yeterli olacaktır. Şöyle dolduruyorum. Bu birinci kavanozum. İkinci kavanozu da aynı şekilde dolduralım. Evet, bu tamam. 2 adet kavanozumuzu dolduruyoruz. Doldurma işlemi bittikten sonra hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Sadece kapağını kapatacağım. İster dolapta ister dışarıda. Kış mevsimi dolaba koymanıza gerek yok. Serin bir yere de koyabilirsiniz. Yaz mevsimi dolap şart. Çünkü bekletiyorsunuz, sıcakta bozulacaktır. Kapağı sıkıyoruz. Bir saat ters, bir saat düz bırakırsak yeterli olacaktır. Daha hızlı yapmak istiyorsanız elinizle ovmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Hani bekletmek istemiyorsunuz, 1-2 saate tüketmek istiyorsanız lahananın malzemesini kullandığınız zaman tuzu, limonu sirkeye verdikten sonra biraz ovduktan sonra daha da hızlı olacaktır. Tabi bu sıra lahanalar kırılacaktır. Bu kendi suyu, kesinlikle su katmadım arkadaşlar. Sadece şekeri ısladım. Bardağın dibindeki su vardı. Onun haricinde su kendi suyu. Evet, işlem bu arkadaşlar. Şöyle üzerinde biraz limon tuzu ekliyorum. Çünkü ben limonu ekşili çok seviyorum. O yüzden limon tuzunu bol kullandım. Varsa bolca limon suyundan da yapabilirsiniz. Abone olmadıysanız sağ altta abone ol butonuna tıklayınız. Evet, bir saat böyle ters kapakta koyacağım. Bir saatte normal şu şekilde bekleteceğim. Benim için yeterli olacaktır arkadaşlar. 1,5-2 saat normal karıştırarak bekletiyorsunuz. 2 saatte ters düz yaparak bekletiyorsunuz. 4 saatte restoranların sır gibi sakladığı dediğiniz bu mor lahana turşusunu elde etmiş oluyorsunuz. Evet, 4 saat sonucu Mor lahana turşumuz hazır. Şöyle kapağını açıyoruz. Görüyorsunuz hazır. Çok güzel. Kıtır kıtır yiyebileceğiniz, salatalara ekleyebileceğiniz, bazı yerlerde de meze olarak kullanabileceğiniz mor lahana turşusu bu kadar arkadaşlar. Ben mor lahanamı şimdi balıkçı salatası yapacağım. Ona kullanacağım. Evet, ben salata yapar karıştırırken siz de sağ altta abone ol butonuna tıklamayı unutmayınız. Balıkçı salatasını biliyorsunuz. Yeşillik, turp, soğan, karalahana, havuç yeterli oluyordur. Tabi bütün salata yaparken salatayı renklendirmek ve tat vermek sizin elinizde olan bir şey. Yeşilliğimizi doğradık. Karalahanamızı koyduk. Şöyle güzelce yağ, tuz. Biraz daha limon ekliyoruz. Bol ekşili olmasını istiyoruz. Ekşili güzel oluyor. Tuzunu da attık. Güzelce karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi bittikten sonra afiyetle salatayı kaşıklayarak yiyoruz arkadaşlar. Sizden ricam, tarif yaparken de mutlaka not alarak yapınız. Başka tariflerde görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzetle kalın. Harika bir salata.